Yine arkadaşlar hatırıma gelmişken bunların bildirilmesi gerektiği için, yani illa gerekmiyor da e, bu böyle şeyler ihvanın inancını, bağlılığını arttırıyor çünkü. Mesela Efendi Hazretleri kendi anlattı böyle bir tane, çok anlattı da birini söyleyeyim. Böyle bir pazar günü sohbet ederlerken mektubat okumaya sıra gelmeden sohbeti bırakıp Üsküdar'a vefat eden bir ihvanın cenazesine gidiyorlar. Camide bir arkadaş arkalarından süpürüyor. İsmail Ağa'da oluyordu o zaman sohbet, kırk beş sene evvel. Cemaat ancak dolduruyordu, zor. O ilaveler yoktu. O ilaveler sonra yapıldı. O ilavelerle şimdi iki bin kişi alıyoruz. Bu, o zaman bu tarafta iki yüz elli kişiyi geçmiyordu eski yerinde. Asıl camide yani. İşte orada süpürüyor yani sohbetten sonra. Birisi selamünaleyküm diyor. Bizim süpürgeciye bir kaldırıyor başını. Acayip bir insan, muhteşem bir adam. Böyle kavun rengi cübbe şalvar, kavun rengi mesler ayağında, sarıklı, sakalların yüzde doksanı siyah. Çakmak bakışlı birisi. Selamun aleyküm. Şaşırıyor bizimki, aleyküm selam ama Allah Allah bu adam yabancı. Yabancısınız galiba, buyurun diyor, sohbet bitti. Biliyorum diyor. Mahmud Efendi niye benim mektubatımdan okumadı? Bunu Efendi kendi söyledi kürsüde. Ya işte bu bir zuhurattır değil mi? Bak bizim mektubata İmam-ı Rabbani inancımızı arttırıyor. Bize de onlar lazım.